Üniversitemizin iki bin on dört iki bin on beş akademik yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi iki bin on yılında kuruldu biliyorsunuz. Tabii iki bin on yılında kurulunca geçen sene biz ilk meslek yüksekokulu mezunlarımızı verdik. Ama lisans mezunu olarak ilk kez bu sene mezun veriyoruz. Tabii bu öğrenciler bizim açımızdan çok değerliler. Sebebi şu, onlar bizim ilk öğrencilerimiz ve biz onlarla beraber büyüdük. Acısıyla tatlısıyla üniversitemiz onun onlarla beraber bu aşamalara geldi. Tabii bu süreç içerisinde onlar da bir kısım sıkıntıları bizimle beraber paylaştılar. Dolayısıyla bizim açımızdan çok ayrı bir yerleri var bu seneki mezun öğrencilerimizin.
üç yüz civarında öğrenciyi bugün e, hayata hazırlayıp onları okulda mezun etmiş olduk. Velilerle, öğrencilerimizle ve yöneticilerimizle e, çok güzel bir gün oldu, güzel bir anı oldu hepimiz için. Biz e, gururlandık elbette ki. Üniversitemizin kuruluşundan beri verdiğimiz emeklerin bir ürünü olarak bu öğrencilerimizi mezun etmek bizi e, oldukça mutlu etti açıkçası. Bundan sonraki hayatlarında onlara da başarılar diliyorum.
O kadar mutluyum ki yani böyle bir koskocaman aileye sahip olduğum için öncelikle hocalarım olsun, arkadaşlarım olsun çok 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 tarifi anlatılmaz derecede mutluyum. Zaten vedalaşırken de ağladık. Hani tabii ki ayrılmıyoruz. Ee, yine gönüllerimiz bir. Ama hani bitmeseydi de çok güzel olurdu. Ama her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi mezun olduk.
Şu an heyecanlıyım. Bir okula başlarken böyle heyecanlanmıştım. Bir de mezun olurken, çünkü hani hep hayali olan mesleği yapması insanın çok heyecanlandırıcı bir şey elbette. O yüzden bir bölüme başlarken o geçirdiğimiz süreci hayal ederek, şimdi yapacağımız mesleği hayal ederek heyecanlanıyoruz açıkçası. Biz bu okulun ilk öğrencisiydik. Şu an ilk mimarlık bölümü mezunlarıyız. O yüzden e, tamamen bizimle ilgilendiler diyebiliriz. Hani lokomotif gibi olduk adeta diğer arkadaşlarımız için. O yüzden tamamen samimi ilişkilerle, hocalarımızla birebir, yöneticilerimizle, rektörümüzle, dekanlarımızla, bölüm başkanlarımızla hepsiyle tek tek görüşme şansı bularak birlikte aile ortamı şeklinde bir okul okuduk. Bu açıdan çok e, eğlenceliydi ve öğreticiydi.
Ne duruyorsunuz?